Ile nasıl ineceğiz? Büyük bir soru işareti. Trabzon'a A350 ile nasıl inilir? Bakalım. Pist biraz kısa buranın. Ama 777 indiğine göre biz de bundan inebiliriz. 700 A350 ile. Bakalım bizi neler bekliyor. Güzel güzel alçalıyoruz. Evet, yüksekliği de tuttu. Akıllı uçak mesela ya. Birazdan approach'u aktif edeceğim. Evet, çok güzel. 3000 feet'e geldim.
Hocam eskiden LGS sürecinde yayınlara geliyordum. Şimdi bilgisayar. Şimdi bitti. Bilgisayar aldım. LGS'yi kazandım. Aferin sana. Tebrik ediyorum. Halit Rüzgar. Hoş geldin. Evet, bu arada canlı yayındayız arkadaşlar. Canlı yayınlarımız YouTube kanalımızda oluyor. Kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı özellikle unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman kanala ne yüklersem ya da canlı yayına geçtiğimde bilgi sahibi olursunuz ve gelebilirsiniz.
2,500.
Okay, 2500 checked and gear down. Approach confirm. And flaps 1. Vallahi İzmir'de ölüyoruz abi.
2,000.
Flaps 2. Volanta'da yok. Volanta'da değilim abi. Volanta'ya bir türlü ısınamadım ben ya. Flaps 3. Katılla abone olan arkadaşlarla birlikte uçuşlar yapmayı planlıyorum arkadaşlar.
1,000.
Bilginiz olsun. Flaps full. Bunu yapmaman lazım. Evet, hadi bakalım.
100 above. 500.
Evet.
Minimum.
Continue. Hop, glide slope yedim.
400.
Uçak çökme.
300.
Glide slope yiyoruz.
200. 170, 60, 50, 40, 30, 20, retard. 10, 5.
Glide slope'lu bol aksiyonlu bir iniş oldu abi.
Evet, indik ama olsun. Hallettik. Tracker kullanmıyor musun başka? Bu kim ya? Ne bileyim vallahi bir strese girdim ya. Abi şuradan başlanır mı ya? Demek ki 350 buraya inebiliyormuş. İndirebildik. 350'yi demek ki buraya indirebiliyormuşuz. Öyle anlaşılıyor. Of, manzaranın güzelliğine bak. Güneşin tam batış anı. Tabii canım, normalde 40 defa geçmem lazım şeyi. Ama simülasyonda olduğumuz için biraz daha geniş davranıyorum ya. Normalde 40 defa gitmen lazım abi. O sıkıntı yoksa. Evet sevgili YouTube. Güzel bir iniş yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi beğenmeyi ve takip etmeyi ve bildirimleri özellikle açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.